Allah'ım ya. Hayırdır? Rüyanda beni mi gördün? Ne oldu?
Günaydın. Ya o da beni seviyor ya, o da beni seviyor.
Ya.
Kaan var ya, sen inanılmaz bir insansın. Çok teşekkür ederim.
Ne oldu? Aikido işe mi yaradı?
Yani doğrudan değil ama gidiş yolundan puan aldım.
Nasıl aldın?
Şöyle ki, soyunma odasında biriyle konuşuyordu telefonda. Dedi ki ben bütün sınavlardan geçmişim. Son bir sınav kalmış. Eğer onu da geçersen bana açılacakmış.
Demir.
Evet.
Sana.
Evet.
Açılacakmış.
Ya evet.
Emin misin?
Eminim, %1500 eminim.
Biraz erken değil mi ya?
<laughs> Geç bile kaldı bence.
Bana pek inandırıcı gelmedi ya vallahi.
Ya duydum diyorum, her şeyi kulaklarımla duydum.
İyi tamam canım, kızma. Öyleyse öyledir.
Kaan ya. Yiyecek bir şey var mı? Ben çok açım.
Allah Allah ya.
Ne oldu ya?
Bayağı iştahlısın.
Öyleyimdir. Yalnız çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Vallahi senin gibi birisini hiç görmemiştim biliyor musun?
O ne demek ya?
Yani yaptığım bir yemeği bu kadar iştahlı yiyen birisine diyorum. Uzun zamandır rastlamamıştım.
Şaşırmadım canım. 3 günde bir sevgili değiştirdiğin için yemek yapmaya vaktin olmamıştır tabii.
Bak nereye bağladın konuyu hemen ha?
Bağlarım ben.
Güya bana da birini gönderecektin.
Aklımda aklımda. Ben şu işi halledeyim, bakacağım ona, hiç merak etme.
Ne zaman nerede istersen canım. Gönderdiğin her kız elde ederim. Kendime güveniyorum.
Göreceğiz bakalım.
Şu bakışlarla tavlayamayacağım kadın yok be.
Yalnız 80'lerden beri çok şey değişti kız tavlama sanatında canım.
Yapma ya.
Aynen öyle.
Ya bugün var ya inanılmaz güzel gözüküyorsun biliyor musun?
Gerçekten mi?
Hı. Şampuanını mı değiştirdin?
Yo.
O zaman kesin saçına bir şey yaptın.
Ay yok, böyle topladım falan ondan <laughs> herhalde yani.
Ne oldu? Hemen indirdin yelkenleri suya.
Ya ne ilgisi var ya, Allah Allah.
<laughs>
Şu tuzu uzatır mısın?
Ne oldu? İşine gelmedi değil mi?
Ne ilgisi var?